Merhaba dostlar. Bu duamız, bu dersimiz çok çok kıymetli. Etrafınızda böyle size düşmanlık yapan, sizi alt etmek isteyen, sizin zarar etmenizi, sizin kaybetmenizi isteyen böyle düşmanlarınız varsa, hasımlarınız varsa kardeşler, bunlara onları şimşek hızıyla durduran, düşmanları perişan eden bir duayı size öğreteceğim inşallah. Çok özel bir ders, çok muhteşem bir dua. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah kötülerden muhafaza eylesin. Bazen öyle oluyor ki böyle istemediğin ot burnunun dibinde bitiyor ve sana zarar vermek istiyor. Biliyorsun, adam açık açık söylüyor. Güzellikle anlatıyorsun, dinlemiyor, uyarıyorsun, duymuyor, söylüyorsun, dinlemiyor, nasihat ediyorsun, yanlış yapıyorsun diyorsun. Yok, adam duymuyor, anlamak istemiyor yani. Peki ne yapacağız? Biz dua edeceğiz, Allah'a sığınacağız. Rabbimiz muntakim olandır Celle Celaluhu. İntikamını Allah alır yani, yerde komaz, merak etme. Bak bir dua var hocam, size söyleyeyim inşallah. Duaya geçmeden sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kaviyyu ya metin, Allahümme munzilel kitab, mucriyes sahab, seri'al hisab. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ya kaviyyu ya aziz. Dua bu kadar kardeşler. Bir daha söyleyeyim mi? Allahümme ya hayyu ya kaviyyu ya metin. Allahümme munzilel kitab, mucriyes sahab, seri'al hisab. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ya kaviyyu ya aziz. Anlamı ne bunun? Ey her şeye gücü yeten, ey kuvvetinin önünde hiçbir gücün duramayacağı Rabbim, ey kitabı indiren Allah'ım, bulutları yürüten Rabbim, hesabı çarçabuk gören Rabbim. Allah'ım düşmanları hezimete uğrat, onları sars ya Rabbi. Ey her şeye gücü yeten, ey her şeye gücü yeten, ey yenilmesi mümkün olmayan Allah. Şimdi dua anlamı da bu kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de sevgili dostlar, İbrahim suresinin 13. ayetinde Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor Celle Celaluhu Celle Şanu. Mealini Söyleyeyim. Arapçası فَاَوْفَى اِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ. Rableri onlara şöyle vahyetti. Biz zalimleri mutlaka yok edeceğiz. Bak bu ayet İbrahim suresinin 13. ayeti. Nuh suresine bakalım. Nuh suresinin kardeşler 28. ayetinde Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Celle Şanu buyuruyor ki: وَلَا تَزِدِ الظَّالِم۪ينَ اِلَّا تَبَارًا. Zalimleri ancak helakını artırırız biz. وَلَا تَزِدِ الظَّالِم۪ينَ اِلَّا تَبَارًا. Zalimlerin de ancak helakını artır. Allah Resulü Aleyhisselam bu duayı Ahzab Savaşı'nda, Hendek Savaşı yani, düşmana karşı okumuş. Çok geçmeden müthiş bir kargaşa, müthiş bir kasırga, ondan sonra tüm düşman ordusu büyük bir bozguna uğratarak çekilip gitmiş. Siyerini bilen bunu biliyoruz zaten. Ha, beddua etmek elbette tavsiye edilmez. De ki bana Hüseyin hocam tavsiye eder misin? Etmem. Ama zulme uğramış, iftiraya maruz kalmış, düşmanlarıyla başa çıkamamış, efendim bir insan başka çıkış kapısı bulamamışsa sorarım sana. Ne yapabilir? He? Bu dua zulmünün kesilmesi, düşmanının kötülüklerinin son bulması için Allah'a yalvarmaktır kardeşlerim. Zulmü ve düşmanını zorla durduramadığı için hani gücüm sadece bedduaya yetti ya Rabbi demektir. En güzel hesapları sen görürsün Allah'ım. Ben hepsini sana havale ettim ya Rabbi demektir. Anlıyor musun? Bak bu dua çok etkili ve güçlü bir dua. Dua metnin içinde ya Kaviyyu, ya Metin, ya Aziz esmaları var. Bu bir dua, bir medet, bir yakarış olduğu için sayı adedi yok. Duayı ne zaman yapalım sorusuna gelince mazlumun Rabbi ile arasında perde olmadığı için bir vakti de yoktur. Her vakit edilebilir. Zalim mutlaka Rabbinden karşılık görür. Çünkü mazlumun sahibi Allah'tır. Kimsenin ettiği yanına kalmaz kardeşlerim. Zalimin zulmüne <laughs> Cenab-ı Allah razı olmaz. Zalimi elinle durduramazsan dilinle karşı koyacaksın. Yapamazsan kalbinle kin güdeceksin. Mücadele edeceksin ki bu da beddua ile aynı anlama gelir. Zalimle kalben mücadele etmek, ona lanet etmek, beddua etmek, zulmünün kesilmesi için Allah'a yalvarmaktır. Bu da en hafifi ha.
Düşmanlarınızın kahrolması, sizle tekrar hiçbir şekilde uğraşmaması için. Bak bir dua daha söyleyeyim size. Bu duanın içten ve samimi bir halde okunmasından sonra inşallah düşmanlarınız sizden bir hayat boyu, ömür boyu uzak olacaklar. Biiznillahü Teala. Bakın şu şekilde bir dua. Buruç suresi. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ وَشَاهِدٍ مَشْهُودٍ قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ النَّارِ ذَاتَ الْوَقُودِ إِذْ هُمْ عَلَيْهَا قُعُودٌ وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. إِنَّ الَّذ۪ينَ فَتَنُوا الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ. إِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ. إِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ إِنَّهُ هُوَ يُبْدِئُ وَيُعِيدُ وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ ذُو الْعَرْشِ الْمَجِيدُ فَعَّالٌ لِمَا يُرِيدُ. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْجُنُودِ فِرْعَوْنَ وَثَمُودَ بَلِ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ف۪ي تَكْذِيبٍ وَاللّٰهُ مِنْ وَرَائِهِمْ مُحِيطٌ بَلْ هُوَ قُرْآنٌ مَجِيدٌ ف۪ي لَوْحٍ مَحْفُوظ. Sadakallahu lazim. Allah düşmanlarınıza fırsat vermesin. Allah mazluma zulmeden, bile bile zulmedenleri de kahru perişan eylesin. İnşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim.